Muğla'nın Fethiye ilçesinde Turizm Otelcilik Okulu Konferans Salonu'nda Fethiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası, 5. Olağan Kurulu'nu gerçekleştirdi.
Sevdiğim yerlere de uğradım. Sağ ol, Allah razı olsun. Gönüller
Değerli meslektaşlarım,
5. Olağan Genel Kurulu'ndayız. Bugün 3 yılın hesabını verme ve gelecek 3 yılın da nasıl olacağının kararına verildiği bir gündür. Genel kurulumuzun içeriği budur. Bugün oylamalarımız ve şeylerimizi yapacağız. Yarın da gelecek yönetimimizi belirlemek için bütün gün oy kullanacağız. Mesleğimiz hayırlı olsun inşallah. Bütün insan Fethiye'mize de hayırlı olur inşallah.
Teşekkür ederiz.